Mobil uygulama videoları kanalına hoş geldiniz. Ben Eyüp Esen. Bugün sizlere yine bir uygulamanın kullanımından bahsedeceğiz. Ekibim ve ben sizler için faydalı olabilecek bütün mobil uygulamaları kanalımızda çekiyoruz. Bildirim zilini açabilirseniz çok mutlu oluruz. Haydi videomuza başlayalım.
Merhabalar, Mobil Uygulama Videoları kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Q N B Finansbank mobil uygulamasında H G S, ulaşım kartları ve son olarak trafik cezasını nasıl ödeyeceğimizden bahsedeceğiz. Hazırsanız videomuza başlayalım. Ana menüye giriş yapıyorum. Ödemeler menüsü, ödeme yap, yeni ödeme yap diyorum. Evet, H G S ödemelerine giriş yapalım. Öncelikle H G S'nin ne olduğundan bahsedelim. Devlete ait karayolları ve köprülerden geçerken gişelerde beklemeden hızlıca geçiş yapmamızı sağlayan bir sistem arkadaşlar. Aracınıza takılan bir sticker sayesinde cihazlar bu sticker'ı okuyor ve bu sayede gişelerde bekleme yapmadan geçiyorsunuz. Bunun için uygulamadan şu anda işlem yapamıyoruz. Öncelikle bunu banka aracılığıyla internet şubesinden yapmamız gerekiyor. İnternet şubesinden yaptığımız başvurudan sonra uygulamadan bakiye yükleme işlemlerini gerçekleştirebiliriz arkadaşlar. Evet, ulaşım kartlarına bakalım. Ulaşım kartları da şu anlık İstanbul Kart'ta geçerli. Anlaşma olduğu İstanbul Kart ile kare kod ile ödeme yöntemi veya seri numarası girerek seri numarasını girdiğimiz kart numarasından ödeme gerçekleştirebiliriz. Bunda kartın üzerinde yer alan sıfır ile başlayıp seksen veya doksan ile biten on dört haneli bilgileri girdikten sonra yapabiliyoruz arkadaşlar. Devam dediğimiz takdirde seri numarasını girdikten sonra yüklemek istediğimiz tutara giriyoruz. Ardından ödeme araçlarından vadesiz hesaplarımızdan tercihte bulunarak ödemeleri gerçekleştirebiliyoruz arkadaşlar. Kare kod ile de aynı şekilde kartın üzerinde yer alan kare kodu okutarak yükleme yapabiliriz. Bu da bilgileri tek tek girmemize gerek kalmadan işlem yapmamızı sağlıyor. Trafik cezası ödemelerine bakalım. Burada da aracımızla alakalı trafikte herhangi bir kazaya karıştıysak ve trafik cezası bir bedeli çıktıysa bize buradan yeni ödeme menüsünden plaka numaramızı girdikten sonra ileri diyoruz. Bize ait güncel borçları görüntüleyebilir ve ödeme araçlarından ödemesini ger-, gerçekleştirebiliriz. Hızlı kayıt menüsünden de daha önceden ödediğimiz borçlardan yine aynı şekilde aynı plakaya sahip araçta bir borcumuz bulunuyorsa buradan bilgileri doldurmadan hızlıca işlem gerçekleştirebiliriz. Örneğin daha önce kırmızı ışıkta geçtiniz ve bir ceza yediniz aynı araçta. Bir süre sonra tekrar aynı cezayı yediyseniz hızlı kayıt menüsünden tekrar teker bilgileri doldurmadan işlem yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olarak bizi destekleyebilirsiniz. Hoşça kalın.
Bir mobil uygulama videoları kanalının sonuna daha geldik. Ben Eyüp Esen ve ekibim sizler için kaliteli ve faydalı olabilecek birçok mobil uygulama videosunu bu kanalda çekiyoruz. Siz de destek olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Tabii ki de bildirim zili abone olmaktan daha önemli. Şimdilik hoşça kalın.